Yerleşik hayatın başlangıcına, besin üretimine dair bilgilerimizi tazeleyen bir proje oldu. İlk kez Taş Tepeler Projesi dahilinde 100'e yakın orijinal eser Berlin'de sergileniyor.
Wollen wir Herrn Karul dabei? Ich weiß nicht, wir machen das alleine. Das Ganze gebaute Gemeinschaft genannt haben. Wir erklären die Zeitscheiben, in denen sich das abspielt. Und Sie sehen hier eben die Jahrtausende, die wir zeigen, die Entwicklung des Klimas, die das Ganze so etwas unterlegt. Und hier unten aber der Gegenanker in Europa. Wir haben vorhin gehört, in der Mitte stehen zwei parallel ausgerichtete zentrale Pfeiler, die sind größer als die anderen Pfeiler, die dann außen herum stehen. Und diese zentralen Pfeiler sind alle so gestaltet, dass man ihre Arme sieht, rechts und links. Und letzten Herbst, also 2025, brandneu.
Die zwei zentrale Tiefpfeiler sind länger als die anderen. Die verbinden die mit dem Holz und dann verknüpfen die die Seitenpfeiler. Damit bekommen sie ein konisches Dach.
Und sie konnten in Anfang konnten nicht die selbstständige Mauer zu bilden.
Denn die Lebensgrundlage auch der ersten sesshaften Gruppen war nach wie vor die Jagd. Und wir haben hier eine ganze Anzahl von Geschossspitzen, große, mittlere, kleine, hat man solche Steine mit Rillen verwendet. Und hier ganz von Ihnen aus gesehen links der schwarze Stein, sieht man das, was wir da oben nochmal als rote Zeichnung haben. Wir sehen nämlich eine Reihe von Gazellen. So viel Inhalt zeigt es. Und dass dieses Gazellenjahr diesen Pferch hineintreibt. Sie werden oft Wüstendrachen genannt. Das Kochen ist wahrscheinlich eine Tätigkeit von mehreren, von Gruppen, Skeletten, starke Abnutzungserscheinungen an Schultern und auch an Fußgelenken, die daher rühren, dass diese Frauen anfangen, das Getreide zu mahlen und dass sie Stunden um Stunden entweder mit Mörser und Stößel oder eben
Serginin geçmişinde iki tane unsur var. Bunlardan bir tanesi Alman arkeologlar, Alman meslektaşlarımızla 100 yılı aşkın bir süredir Türkiye'de gerçekleştirdiğimiz arkeolojik çalışmalardaki ilişkilerimiz. Dolayısıyla böyle bir serginin Berlin'de gerçekleşmesinin ana ayaklarından bir tanesi bu. 2021 yılında Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Taş Tepeler isimli bir proje hayata geçirdi ve bu bize Göbeklitepe'nin sadece yalnız olmadığını, aynı zamanda Göbeklitepe ile bildiklerimizle konunun sınırlı olmadığını gösterdi. 10 ayrı noktada Şanlıurfa'da arkeolojik kazılar yapıyoruz. Bu çalışmayı da çok uluslu ekipler tarafından gerçekleştiriyoruz. Şu anda 36 tane Çin'den Almanya'ya farklı akademik kurumun işbirliğinde gerçekleşiyor bu çalışma. Geçmişe bakma biçimimizi yeniden şekillendiren, yerleşik hayatın başlangıcına, besin üretimine dair bilgilerimizi tazeleyen bir proje oldu. İlk kez Taş Tepeler Projesi dahilinde 100'e yakın orijinal eser Berlin'de sergileniyor. Bunlara yine Türkiye'den gelen, aynı zamanda daha önce replikaları yapılmış ve Almanya'da bulunan eserler de eşlik ediyor. 8 ayrı tema kapsamında bu eserleri burada kamuoyuyla buluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim için çok heyecan verici bir şey. Bu bilgiyi paylaşmak projenin ana unsurlarından biriydi. Burada Alman meslektaşlarımızın ilgisi oldukça ilgililer. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başka ülkelerde, dünyanın başka kültür başkentlerinde de benzeri sergiler yapma planı var. Ben şahsen bu serginin burada olmasını, burada yaşayan vatandaşlarımızın kendilerini iyi hissetmeleri için çok güzel bir araç olacağını düşünüyorum. Başka bir ülkede yaşamanın zorluklarını kısa sürede olsa yaşamış biri olarak bunları, bu eserleri buraya getirmek adeta bizim gözümüzde onlara da bir armağan diye telakki ediyoruz.